Neden olduğumuz gibi görünürüz? Bunun sebebinin büyük bir kısmı sevgili gezegenimiz Dünya, onun atmosferi, yerçekimi ve benzeri şeylerdir. Mesela tatildeyken bir hafta boyunca kumsala giderseniz bronzlaşırsınız. Peki başka bir gezegende yaşamak nasıl olurdu? Bir astronot tüm senesini Uluslararası Uzay İstasyonu'nda geçirdi. Orada sıfır yerçekimi olduğu için vücudu hiç sağlıklı basınca maruz kalmadı ve haliyle kemikleri de kasları da zayıfladı. Ayrıca omurlarının arasındaki mesafe arttı ve boyu biraz uzadı. Üstelik bu sadece bir yılda gerçekleşti. Yani kısacası kumsalda ne kadar vakit geçirirseniz o kadar fazla bronzlaşırsınız. Peki Mars'a taşınsaydık ne olurdu? İlk birkaç yüzyıldan sonra fark edeceğiniz ilk büyük değişiklik yeni iskeletiniz olurdu. Mars'taki yer çekimi dünyadakinden çok daha düşük olduğu için kaslarınız da kemikleriniz de küçülmeye başlar. Yeni bir gezegende hayatta kalmak için hiç de iyi bir yöntem değil. Haksız mıyım? Yer çekimi nedeniyle kilomuzu farklı algılardık. Dünyada yetmiş beş kilogram olan bir kişi Mars'ta kendini yirmi beş kilogram ağırlığında hisseder. Mars'ın daha az olan yer çekimini telafi etmek adına güçlenip büyümek için daha fazla yemek yemeniz gerekir. Harika! O zaman daha büyük kemiklerimiz, organlarımız, kaslarımız, her şeyimiz olur. En fazla değişiklikse muhtemelen en büyük organımız olan cildimizde yaşanır. Cildimiz bizi mikrop, rüzgar, ultraviyole ışık ve aklınıza gelen daha birçok şeye karşı korur. Ama buradayken yeni bir deriye ihtiyacınız olabilir. Mesela turuncuya ne dersiniz? Kusura bakmayın da <laughs> yeşil renk çok bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duruyor. Ayrıca karotenoidler ultraviyole ışığa karşı oldukça iyi bir koruma sağlar. Bu madde havuç, tatlı patates, dolmalık biber, domates ve bal kabağı gibi gıdalarda bulunur. Marslı çiftçiler bunları satarak <laughs> servet kazanacak. Bu besinleri ne kadar çok tüketirseniz derinizin rengi o kadar fazla turuncuya döner. Yani eğer özel bir beslenme programı uygulayıp son teknoloji kıyafetler giyerseniz günün birinde Mars'ta yaşayabilirsiniz. Merkür'de yaşamaksa zorlayıcı olabilir. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Dünyamızdan çok daha sıcaktır. Fakat ilginç bir şekilde Venüs'ten daha soğuktur. Burası gündüz vakti dört yüz yirmi altı derece gibi kavurucu sıcaklıklara ulaşabilirken gece olduğunda sıcaklık eksi yüz seksen dereceye düşer. Merkür'deki günler de biraz tuhaftır. Bir günün sonuna yaklaşırken yapmak istediğiniz hiçbir şeye başlayamadığınız oldu mu? Bu sorunu çözmek için tek yapmanız gereken Merkür'e gitmek. Çünkü Merkür'de bir gün elli sekiz dünya gününe eşit. Yani burada bolca zaman bulabilirsiniz. Bu aynı zamanda daha fazla uyuyabileceğiniz anlamına da geliyor. Fakat bence tüm bu süreçten birkaç gün içinde sıkılırdınız. Peki titanyum, nikel ya da platinyum gibi bir metalden oluşsaydınız nasıl olurdu? Böylece ekstrem koşulların üstesinden rahatça gelebilirdiniz.
Venüs'teki hayat hem Merkür hem de Mars'takinden çok daha zorlayıcıdır. Basınç sorunu canınızı biraz sıkabilir. Muhtemelen bu yüzden bitmek bilmez baş ağrıları yaşarsınız. Ne de olsa Venüs'te durmak suyun yaklaşık bin metre altında durmakla eşdeğerdir. Ayrıca günün her anı ihtiyaç duyduğumuz şey var ya, <laughs> çikolata, <laughs> yani şey, hava. Venüs'ün pek de havadar bir yer olduğunu söyleyemem. Burada bol miktarda karbondioksit bulunur ve gezegenin yüzeyi tamamen kurudur. dört yüz altmış beş dereceye varan sıcaklıkların bu konuyla bir ilgisi olduğuna eminim. Dünyada suyun kaynama sıcaklığında hayatta kalabilen yalnızca birkaç canlı vardır. Eğer bu canlılar mutasyona uğrarsa Venüs'ün kavurucu sıcaklıklarında da hayatta kalabilirler. Bu arada bir organizmanın hayatta kalabildiği en yüksek sıcaklık yüz otuz derecedir ve bu rekor bir mikrop türüne aittir. Peki muhteşem bir dönüşüme hazır mısınız? Venüs'te hayatta kalabilmek için muhtemelen minicik bir mikroba dönüşmeniz gerekir. Fakat şansınıza Venüs'ün atmosferinde yüklü miktarda fosfin vardır. İnsanlar için zararlı olsa da mikroplar bu gaza bayılır. Lakin mikrop olmadığınızdan dolayı basıncı kontrol altında tutacak ve oksijen ihtiyacınızı karşılayacak özel bir kostüme ihtiyacınız olur. Yani durum pek iyi görünmüyor. Belki de Jüpiter'de yaşam daha kolaydır. <laughs> Pek değil. Burası sert bir kara parçası değil. Hidrojen ve helyum gazından oluşan gezegen literatürde gaz devi olarak bilinir. Satürn'ün aksine burada muhtemelen sonsuza dek süzülebilirsiniz. Burası dev bir bulutu andırır. Eğer bir şekilde ayağınız kara parçasına dokunursa bu sefer de çok yoğun bir sisin içinde yürüyormuş gibi hissedersiniz. Burada sıcaklık çok fazla dalgalanma yaşar. Yüzeyi dondurucu şekilde soğukken atmosferi aşırı sıcak olabilir. Jüpiter'de yaşasaydınız kimseyle konuşamazdınız. Çünkü bu gaz gezegeni radyo dalgalarını emer. Yani konuşmayı deneseniz bile kimsecikler sizi duyamaz. Haliyle müzikte dans partileri de olmaz. İnsanlar birbiriyle iletişim kurmak için işaret dilini kullanmak zorunda kalır. Fakat bu fikir de başarısızlıkla sonuçlanır. Çünkü Jüpiter çeşitli rüzgar ve gaz bulutlarıyla dolu çılgın bir atmosfere sahiptir. Bu yüzden önünüzü bile görmek çok zordur. Yine de onu izlemek oldukça keyiflidir. Jüpiter o kadar büyüktür ki Güneş sistemindeki tüm gezegenleri içine sığdırabilirsiniz. Hatta üzerine biraz boşluk bile kalır. Satürn'e yapacağınız yolculuktan da eliniz boş dönersiniz. Çünkü burası da gaz katmanlarından oluşur. Yani tarım ve inşa gibi dünyada yapabileceğiniz birçok şeyi burada yapmanız imkansızdır. Satürn'e ulaşmadan önce çevresindeki halkalar dikkatinizi çekecektir. Bunların üzerinde yürümek harika olmaz mıydı?
Olmazdı. Çünkü halkalar uzay boşluğunda süzülen buz parçacıklarından ibarettir. Haliyle üzerlerinde yürümek çok zordur. Satürn'ün yeni yuvanız olabileceğini düşünmüş olabilirsiniz. Ne de olsa bu dev gaz küresinin bazı katmanları oldukça yaşanabilir sıcaklıktadır. Satürn'ün derinliklerine inebilirseniz sıfır derece sıcaklığında sıvı bir katmanla karşılaşırsınız. Burası tıpkı Kuzey Kanada, Alaska ve İsveç gibidir. Ama ne yazık ki burada yürüyemezsiniz. Neyse, zaten bu katman gezegenin çok küçük bir kısmını oluşturur. Geri kalan katmanlarsa inanılmaz derecede soğuktur. Eğer hala Satürn'de yaşamak istiyorsanız kendinizi çok değiştirmelisiniz. Burada hayatta kalmak için bir kar topuna falan dönüşebilirsiniz. Peki ya Uranüs? Uranüs'te zaman biraz farklı ilerler. Yani eğer tatil yapacak güzel bir yer arıyorsanız kesinlikle bu gezegeni tercih etmelisiniz. Dünyada iki hafta sürecek bir kaçamak burada tam üç yıl sürer. Plaj tatili yapmak isteyenlere müjde. Burada deniz bile var. Tek sorun bu denizin temizlik malzemelerinde kullanılan ve kötü kokulu bir madde olan amonyaktan oluşması. Bu arada iniş yaptığınız yeri özenle seçmelisiniz. Yoksa koca bir yılınızı güneş yüzü görmeden geçirebilirsiniz. Peki burada bir yıl boyunca karanlık ve dondurucu soğukta hayatta kalabilmek için nasıl bir değişim yaşamanız gerekir? Öncelikle karanlıkta görebilmek için gözlerimizin daha büyük olması gerekir. Ayrıca soğuktan korunmak için kalın bir deri katmanına ihtiyacımız vardır. Kim bilir, belki de yunuslarınki gibi yeni bir işitme sistemine bile gereksinim duyabiliriz. Sıra Neptün'de. Bilim insanları bu gaz gezegeninin yoğun bir çekirdeğe sahip olabileceğini düşünüyor. Eğer burada yaşamak isterseniz muhtemelen bir uzay sürüngenine ya da kozmik bir balığa dönüşmeniz gerekir. Neptün'deki yer çekimi dünyadakinden biraz daha güçlüdür. Fakat burada son derece güçlü rüzgarlar eser ve bulunduğunuz yerde kalıp bu rüzgarlara karşı koyabilmek için çok ağır olmanız gerekir. İstediğiniz kadar yemek yiyebilecek olsanız bile bu gezegen yaşama elverişli değildir. Hatta bilim insanları buraya başka bir uzay aracı göndermeyi bile düşünmüyor. Plüton'a hoş geldiniz. Burası dondurucu derecede soğuk, küçük ve çok uzaklarda. Hatta uydumuz olan Ay'dan bile daha küçük. Buradaki yer çekimi çok az olduğu için atacağınız her adıma dikkat etmelisiniz. Sırf bu sebepten dolayı durmaksızın dönen bir yer çekimi aleti inşa etmeniz gerekir. Bunu yapsanız bile tüm gün boyunca hızla dönüp durmaya alışmak ve bulantı hissi yaşamamak için yepyeni bir sinir sistemine de ihtiyacınız vardır. Fakat Plüton o kadar da kötü değildir. Yüzeyin altında yer alan okyanusları ve buzdağlarını görmek tüm bu zahmete değebilir. Ancak bu sefer yine pahalı teçhizatlara ve dünyadan gelecek tedariklere ihtiyaç duyarsınız. Yani pek karlı olduğu söylenemez.
Spagettifikasyon. Acaba kendi sosumuzu seçebiliyor muyuz? Eğer bir kara deliğin içinde yaşamak istiyorsanız buna maruz kalmanız gerekir. Bu süreçte nesneler esner ve uzun kozmik şeritlere dönüşür. İyi tarafı boyunuzun çok uzun olması, kötü tarafı ise bir saç teli kadar incelecek olmanızdır.